Merhabalar arkadaşlar. Bakın haberden sonra hemen dolar bazlı grafiğimize de bakacağız. Şöyle bakalım. Haberimiz şu: enflasyon yıllık bazda yüzde otuz beş nokta kırk bire geriledi arkadaşlar. Aslında mutluluk tablosu diye düşünüyoruz. Geriledi mi artık yükseldi mi hep beraber bakacağız ama şimdi yıllık, yıllık enflasyon tüketici fiyatlarında yüzde otuz beş nokta kırk bir, yurt içi üretici fiyatlarında yüzde yirmi üç nokta on üç olarak kayıtlara geçti arkadaşlar. Onu söyleyelim. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Mayıs'ta on iki aylık ortalama dikkate alındığında tüketici fiyatları yüzde kırk beş nokta sekiz, yurt içi üretici fiyatları yüzde otuz nokta on yedi arttı olarak karşıma çıkıyor. Aslında bugün neden önemli arkadaşlar? Bakın aslında beklenti yüzde iki nokta bir artacağı yönündeydi. Peki kaç geldi arkadaşlar? Şöyle baktığımız zaman hemen söylüyoruz. Şuradaydı yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Evet, yüzde bir nokta elli üç. Bakın beklenti yüzde iki nokta bir, gerçekleşen bir nokta elli üç gayet de güzel. Neden güzel onu söyleyelim. Türkiye İstatistik Enstitüsü'nün, Türkiye İstatistik Kurumu'nun arkadaşlar açıkladığı enflasyon oranları aslında Merkez Bankası'nın da önümüzdeki hafta değil, ayın on sekizi olması lazım. Çok da emin değilim arkadaşlar. Ya on üçü ya on sekizi e, bu tarihte açıklayacağı faiz indirim veya arttırım veya e, sabit bırakma kararını etkileyecek nitelikte. Tabi bu da ister istemez geçen hafta yatırım şirketiydi, Goldman Sachs olması lazım veya Standard and Poor's'un şu haberi söylemişti. Faiz indirimleri tabii ki borsaya olumlu yansıyacaktır. Enflasyonu da daha da sağlam hale getirecektir anlamında bir e, veri yayınlamıştı. Şimdi buradan baktığımız zaman arkadaşlar Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da faizsiz sistemle ilgili üzerine basa basa böyle altını çize çize vurguladığı bir durum vardı. Bu da ister istemez Merkez Bankası üzerine bir baskı yaratıyordu. Ve arkadaşlar enflasyonda artık bunun ne oldu? Bahanesi, yani bahanesi demeyeyim sebebi olduğu gibi olabilir. Büyük ihtimalle Merkez Bankası arkadaşlar faiz indirimi yapacak. Bu da ister istemez arkadaşlar bugünkü borsamızın coşmasına sebep oldu. Hem de bayram öncesi arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman dolar bazlı eğer bu haber gelmeyeydi hepimizi yaş tahtaya bastıracak haber arkadaşlar. Bakın şurasıydı. Daha yaş tahtaya basıp basmadı da belli değil ama şu anda arkadaşlar çünkü konjüktür her an değişiyor. Bakın burada ciddi bir desteğimiz vardı. iki yüz kırk beş desteğimiz vardı. Şurası arkadaşlar iki yüz kırk beş desteğini ciddi anlamda kırdı. Arkasından şimdi arkadaşlar şu andaki fiyatı iki yüz otuz yedi nokta on iki dolar seviyesinde. Onu söylemekte fayda var. Bizim aşağıda baktığımız zaman aşağıda iki yüz yedi desteğimiz var arkadaşlar. Bu da kabaca yüzde on on beş arasında bir düşüş anlamına gelme ihtimali olabilir arkadaşlar. Bakın bu köprüden önceki son çıkış diyebileceğimiz yaklaşık yüzde on on beş arasında bir düşüş daha beklentimiz dahilinde olabilirdi arkadaşlar. Ama inşallah buradan eğer ki ciddi bir dönüş gerçekleşirse enflasyon indirilmesiyle beraber şurada enflasyon diyorum pardon arkadaşlar faiz indirilmesiyle beraber şurada oluşan yaklaşık iki yüz yetmiş üç ile arkadaşlar iki yüz doksan üç dolar arasındaki gap'imizi hızlı bir şekilde doldurma imkanımız var. Bakın bu günlük grafiktir arkadaşlar, dolar bazlı grafiktir, özellikle söylüyorum bunu. Hayırlısı olsun bakalım, önümüzdeki hafta hep beraber göreceğiz. Daha doğrusu Merkez Bankası'nın faiz kararını hep beraber göreceğiz. Ona göre durum değerlendirmesi yaparız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.